Anneciğim, iyi ki bugün spor pistine ablamı izlemeye geldik. Çok heyecanlıyım. Evet kızım, iyi ki de geldik. Çok heyecanlıyım. Bakalım ablan bize neler gösterecek. Evet anne, hadi bir an önce gelsin. Çok heyecanlıyım. Bekliyorum ablamı. Tamam tamam, sakin ol.
Aa, şöyle şuraya da fark edeyim. Spor pistine geldim.
Geldi geldi, ablam geldi. Arabayla geldi, gördüm. Pembe arabanın içinde ablam. Ay evet, ben de gördüm. Geldi vallahi, park etti şu an önümüze.
Anne.
Efendim canım.
Hadi size şimdi öğreteceğim. Bir dakika.
Bize de mi spor öğreteceksin?
Evet. Anne ama bir şey yapman lazım.
Hangi spor öğreteceksin?
1, 2, 3, 4. Şimdi ne yapmamız lazım biliyor musun? Chelsea bir dakika annemin kucağından kalkar mısın?
Tamam abla.
Anne şimdi küpelerini çıkartmalısın.
Küpelerimi mi?
Aha.
Hay Allah, dur bir dakika.
Şimdi de ayakkabılarımızı çıkartmalıyız.
Ayakkabılarımızı da mı çıkaracağız? Tamam canım. Verdim ben hem ayakkabılarımı hem küpemi.
Şimdi yapabiliriz.
Ne yapacağız? Nasıl bir spor yapıyoruz canım?
1. Evet. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şimdi öbür ayak. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şimdi öbür ayak. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Kızım ya, ben bunların hepsini nasıl yapacağım? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Anne
Vallahi başım döndü.
beni izle. 1, 2, 3, 4. Şimdi bel. 1, 2. Şimdi şınav çekeceğiz. Şınav çekiyorum.
Oo. Kızım sen sporcu bir kızsın.
Bir de bu tarafa doğru.
Yani bunların hepsini yapmamızı bekleme benden.
Bir de bu tarafa. 2, 3, 4, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi köprü yapacağım. Şimdi böyle köprü. Bak sıra sende ama bir dakika. Şuradan tabletimden hemen ayarlayayım süresini.
5 süre yapıyorum.
Ben bu kadar yapamam kızım ya.
5 saat yapacağım.
5 saat ne kızım? 5 saat spor mu olur ya? Şurada 10 dakika yapsam razıyım vallahi.
5 saat yaptım. Evet.
Of.
Süren başladı.
Kalkıyorum, tamam dur.
Hadi. Çok yoruldum. Bir suyumu içip bir su, bir de spor kremimi süreyim.
Tamam da ilk neyle başlayacaktın? Beni böyle bıraktın burada. İlk hangi harekette?
Ben bak gel.
Kızım başlıyorum ben o zaman.
Anne bak burada ben kendime bir keresinde videoyu çekmiştim aynı şeyleri yaparken.
Önce eller miydi?
Bunu izle. İzleyerek yapabilirsin.
Tamam, o zaman önce eller demek ki. 1, 2, 3, 4.
Kremimi sür.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Diğer el. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ay öldüm ben ya Rabbi, ya Rabbi öldüm ben. Şimdi bel miydi neydi ya? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ah, oy, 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 oy.
Anneme bak ya.
Saymayı da unuttum. Allah'ım ya Rabbi. Kızım şınavdayım.
Efendim.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kızım sen ne yapıyorsun orada ben spor yaparken?
Su falan içiyorum anne.
Ay 1, 2, 3, 4.
Birazcık da kremimden süreyim ben.
1, 2, 3, 4. Oh vallahi sen sporu bitirdin.
Vıcık.
Keyiftesin. Hiç annene acıma etme yok değil mi kızım? Ay.
Çık vıcık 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 vıcık.
Ay. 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 Kızım.
Anne ne bu halin?
Spor bitti. Ay. Allah'ım. Ay. Kızım. Kızım ben yandım bittim.
Anne spor bittiyse siz yürüyerek gitmeyin. Ben sizi arabayla götüreyim.
Chelsea. Chelsea kızım. Efendim anne. Neredesin? Gel şu halime bir bak. Geliyorum anneciğim. Anne ne oldu sana? Ne bu yüzündeki ter? Ay anneciğim. Ay kızım ya. Ablanı izlemeye gelelim diye kimden çıktı bu fikir? Ben pişman oldum. Anne özür dilerim, ben söylemiştim ama ablamın sana bu kadar spor yaptıracağını ben nereden bilebilirim? Ay. Maya, Maya.
Anne, anne isterseniz şimdi ben sizi getireyim. Çok yorulmuşsun.
Maya hadi bizi arabayla götür kızım. Ben ayakta duracak halim yok.
Tamam. Anne
Bacaklarım titriyor.
her şeyini tak.
Ay, ay.
Bak burada eşyaların kaldı.
Ay dur, diğer ürünlerimi takayım bari.
Anne ben otoparka gidiyorum arabayı almaya.
Maya kızım ben hazırım. Tamam hadi.
Ay, ayaklarımın üstünde duramıyorum.
Ay belli ki çok yorulmuş.
Her an düşüp bayılabilirim. Bu nasıl bir gündü Allah'ım. Ay anne, hemen eve gidelim anneciğim ya.
Anne
Alacağın olsun abla senin, alacağın olsun. Şu kadına yaptıklarına bak.
Anne sana Zeyt. Kız küçük cadı seni götürmem.
Ne var, ne var? Annemi koruyorum.
Düt düt. Gel anne bin.
Geliyorum. Ay bu nasıl bir gündü ya? Kızım bir daha vallahi bana spor falan deme, tamam mı? Evet abla ya. Hadi gidelim anniş.
Evet arkadaşlar, bugün annemle güzel bir oyun oynadık. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Güle güle.